Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Daşoguz'da en büyük çarşı çarşısı yeniden açıldı. Bölgenin en büyük pazarı olan Türkmenistan'ın kuzeyindeki bölge merkezi Daşoguz'da 20 Mayıs'tan bu yana çalışmalarına yeniden başladı. Çarşı, koronavirüsün yayılma tehlikesi nedeniyle 2020 Kasım ayı başlarında tamamen kapandı. Aynı zamanda tezgahlardan yapılan satışlar yakındaki avlulara ve bitişik sokaklara taşındı. Şehir yetkilileri insanlara herhangi bir alternatif sunmadı. Dahası, polis satıcıları kendiliğinden ticaret yapılan yerlere dağıttı. İnsanları üniformalı gören tüccarlar hızla katlandılar ve yerlerini değiştirdiler, mallarını yapabildikleri her yere, bazen de sağlıksız koşullarda yerleştirdiler. Kendiliğinden perakende satış noktaları arayan müşteriler, yeni adreslerini ağızdan ağza aktarmayı öğrendiler. Şehrin sakinleri için Bayi Çarşısı'nın kapanması sadece zor bir olay değil, hatta felakete dönüştü. Çarşı tarafından beslenen birçok vatandaş kategorisi bir gecede sabit gelirini kaybetti. Sadece orada satılanlar değil, yükleyiciler ve yardımcı işçiler de işlerini kaybetti. Düşük gelirli ailelerden gelen gençler de çarşıdan gelir elde ederek hem satıcıya hem de alıcıya hizmet veriyordu. Bay Bazar aynı zamanda özel taksiler için, şehir ve çevresinde yaşayanların toplanıp alışveriş yaparak ayrıldıkları bir park yeriydi. Pazar kapandıktan sonra taksi şoförleri başka rotalar aramak zorunda kaldı. Bölge merkezindeki bir kaynak, Bay Bazar'ın açılmasının kasaba halkını mutlu ettiğini, hayatın daha iyi olacağına inandıklarını söyledi. Bu arada, gözlemlerine göre, piyasada çok az sayıda alıcı var, insanlar sadece nakit paraya sahip değil, genel olarak kendilerine veya çocuklarına bir güncelleme satın alacak paraya sahipler ve herkes pazar ürünleri için para harcayamıyor. 23 Mayıs'ta Daşoguz'da 1 litre ithal bitkisel yağ 45 manat, 1 dolar ve 25 sent, aynı hacimde akal yağ 42 manata mal oldu. 1 kilogram pamuk tohumu küspesi 7,20 manat, buğday kepeği 4 manat, mısır kepeği 10 manattır. İnsanlar hala sübvansiyonlu fiyatlarla nadiren şeker, tereyağı ve ucuz tavuk satın aldıkları devlete ait mağazaları hedefliyor.